Evet, kayıttayız herhalde. Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 4 Mart Salı gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Bugün önemli bir gün. Bugün Şampiyonlar Ligi ve ben de bu özel güne nazaran kendimi bugün biraz daha iyi hissediyorum. Sağlık açısından gecenin bir yarısı sizler için bu videoyu çektiğimden dolayı dedim ki sürpriz yapayım insanlara. Yapayım dedim bir sürpriz. Görsünler yüzümüzü, cemalimizi. Bazı arkadaşlar küsmüşler bana. Hocam neden kamera açmıyorsun? Bir ara kamera açıyordun, niye bıraktın falan. Al açtım. Böyle yeşil bir font arkada. İşte maçı çağrıştırsın falan. Yapıyoruz bir şeyler. Ama her zaman söylediğim gibi yani burada önemli olan beni görüp görmemeniz değil. Önemli olan tahminlerin gelip gelmemesi. Doğru mu? Tahminler geliyor mu? Geliyor. Dün kazandırdım mı size? Yine YouTube tahminlerimde kazandırdım. Ne demiştim size? Masaj isteyen oynasın. 3'te 3 yaptırdık ve masajınız hayırlı olsun. Ya aslında onu geyik için söyledim tabii ki. İsterseniz Şampiyonlar Ligi'ne sermaye için de ayırabilirsiniz. Bu sizin takdirinizdir. Nasıl isterseniz. Şimdi sadece gruplarım YouTube'da değil, gruplarımda da çok güzel işler yaptık. Onlardan da birazdan size bahsederim. Beni güzel bir şekilde yine dinlersiniz. Ama özlemişsinizdir. Ben de sizi özledim. Biraz sohbet edelim. Hem de notlarımla alakalı size bir iki kelam da ederim. Şimdi canlar, bugün Şampiyonlar Ligi elbette bahis açısından çok önemli bir gün. İşte bugün bizi 4 tane mücadele bekliyor. Kulüp Brugge, Aston Villa, Borussia Dortmund, Lille, PSV Eindhoven, Arsenal, Real Madrid, Atletico Madrid. Tamam mı? Ben bu 4 maçın 3 tanesini seçtim. Bir tanesi çok ilginç. İddaa özel bahis. Çok ilginç. Hoşunuza da gidecek. Hem oran olarak çok güzel hem de iddianın açını yakaladık <laughs> herhalde. Öyle bir şey. Ben de onu sizlerle paylaşmak için de sabırsızlanıyorum. Açıkçası mesela diyelim ki senin bugün 1000 TL kasan var. Tamam mı? Sakın ama sakın Şampiyonlar Ligi dışına çıkma. Akşama bekle. Sabırlı ol.
Yani iddiaya attım 1000 TL hemen canlıdan bir şey yok. Hayır, yapma. Bırak akşamın tadını çıkar. Bugün senin günün. Bugün futbola doyacağın bir gün. Tamam. Ben yine sana 3 tane tahmin vereceğim. Bunların tadını çıkartırsın. Ama asıl bombaların hepsi nerede? Gruplarımda. Şimdi Şampiyonlar Ligi dediğimizde abi akan sular benim için durur. Durur yani. Çünkü ben her Şampiyonlar Ligi'nde kasa kazanır, kale kazanır, günün ikilisi kazanır, maç önü tercihlerim kazanır. İddiaya dair ne varsa çatır çatır. Hiç affetmem. O kadar ciddiye alıyorum yani. Söyleyeyim size. O yüzden şimdiden söylüyorum size. Bakın, eğer iddiadan ya da bahisten çok anlamıyorsan gel gruplarıma neler yaptığımı gör. Şimdi ben sana birkaç tane referans olsun diye, tamam mı? Bir şeyler paylaşıp iyice beni dinle. Ondan sonra kafana yatarsa tamam Alper hocam ben ikna oldum geliyorum dersin. Anlaştık mı? O halde geçelim. Bak şimdi dün gruplarımda Diamond günlük ikilisi kazanıyor arkadaşlar. Ve son 3 günden beri kazanıyor günün ikileri. Yani Mart'a girdiğimizden beri günün ikileri grubunda kazanıyor. O da benim için çok çok anlamlı ve değerli. Ve günün ikilisi kazanır da günün kalesi durur mu? Günün kalesi benim en sağlam tercihimdir güne dair arkadaşlar. Bütün oyunlar neredeyse genelde onun üstüne kurulur. Ve günün kalesi de kolay kolay üzmez. Dün ben Nottingham Forest Ipswich Town'u size YouTube'da 9.5 korner üstü olarak da vermiştim. Grubunu bir riski bir aşağıya çekmiştim. Çünkü ben işin devamlı matematik tarafındayım. Çünkü matematik genel olarak uzun vadede sizi üzmez, kâra geçirir arkadaşlar. Bu kafada yaparsanız bahislerinizi kolay kolay da üzülmezsiniz. Günün kalesi de kazanmış oldu. Tabi gruplarımda sadece ana oyunlarım haricinde canlı ya da maç önü oyunlarım da oluyor. Dün gruplarımda 5 tane canlı oyunum kazandı. 6 tane tahmin paylaşmıştım. 5'i geldi. Ve kasaları da çok güzel bir şekilde katladık, doldurduk. Şampiyonlar Ligi'ne hazır hale getirdik. Bu da bizim için mutluluk vericiydi. Şimdi ben size 2 tane örnek paylaşmak istiyorum. Önemli. Sizler de bunları not edin ki en azından Şampiyonlar Ligi gününde belki size kazanmanız babında yardımcı olabilir. Mesela bakın Avale Salisbury. Ben bunu YouTube'da size 1.5 gol üstü olarak vermiştim. Ben her zaman ne diyorum size? Benim tahminlerimi YouTube'dan yapıp canlıdan da takip edin arkadaşlar. Bakın dakika 70 maç 1-0. Ben YouTube'da ne demiştim? 1.5 gol üstü demiştim. Hemen chat grubunda yapıştırdım. Ve dakika 77-78 gibi maç 1-1 oldu. Oranda 1.70-1.80 civarında filandı. Kazandırdık. Bir şeyin daha ekran görüntüsünü almışım sizler için paylaşmak. Şimdi Başakşehir ile Sivas maçı var. Maç ilk yarı 0 kartla bitti. Hakeme baktım. Hakem Metoğlu. Bu adam bu sezon Türkiye Süper Ligi'nde yaklaşık 10-12 maçı falan çıkmış. En az 3 kart göstermiş. En az. 3 kartın aşağısına hiç düşmemiş. Ve ne oldu? İşte iddiada çok güzel bir kart baremi açmış. Hemen yapıştırdık buradan. 1.50 indirdik. Maçta da 4 kart çıktı. Yani böyle fırsat tercihlerini bulmak, kovalamak önemli. Tabii ki sen bunları çok takip etmediğin için, bilmediğin için kolay kolay görmüyorsun, bilmiyorsun. Bak sen belki bu maçı 2.5 gol üstü oynadın ya da KG var oynadın, yattın. Ama bak bende hiç öyle yok. Bu maçın golüne hiç girmedik biz. Girseydik mesela yatmıştık. Yatmış. Ama buradan tertemiz kart tercihimiz vardı. Bunu da aldık. Bunları örnek olarak sizlerle paylaşayım ki sizler de ona göre bahis ya da iddaa anlamında dikkat edersiniz. Geldik NBA'ye yani. Biliyorsunuz ben gruplarımda her gece NBA paylaşıyorum arkadaşlar ve bu sezon başından, yani NBA başladığından bugüne kadar benim NBA'deki başarı yüzdem %86. Yani benim 10 NBA tercihimin 8'i mutlak kazanıyor. Hatta 8.5'u diyelim. Tamam mı? Öyle bakın. Şimdi ben yine dün, yani dün değil ondan önceki bir sabah, yani öyle söylemek daha doğru olur. Yine grubumda NBA paylaştım. Size dünkü videomda söyledim. Bakın ben grubumda yine NBA paylaşacağım. Affetmeyeceğiz, kazanacağız. İşte Miami New York maçı vardı. Ve 217.5. Burada birazcık da şansımız yardımcı oldu. Maç uzatmaya gitti ama uzatma da olsa üst geldi ve kazandık. Ben yine şu an beni gece yarısı dinliyorsan yine grubumu NBA tercihi bıraktım. Maçı Charlotte Golden State maçını NBA tercihini bıraktım. Yine sabahleyin kazanarak uyanacağız biz. Tamam. Eğer beni gece yarısı izliyorsan bakın yani grubuma bile ben videoyu çekmeden bir saat önce yeniden bir üye geldi falan, katıldı hemen. NBA tercihini alacak. İnşallah o da kazanıp grubu hoş geldin demiş olacağız.
Böyleydi arkadaşlar. Bir de Mart ayında grubundaki performansa bakalım. 3 günlük performansıma bakalım. Yani ana oyunların bakımına size fikir versin. Evet, Mart oyunda ana oyunlarda da çok fenayız arkadaşlar. 1-2 Mart Diamond kasa kazandı. 1 Mart, 2 Mart, 3 Mart Diamond günün ikileri kazandı. Orada %100 ikilerde %100 gidiyoruz. 1 Mart, 2 Mart, 3 Mart günün kaleleri kazandı. Bakalım 4 Mart'ta Şampiyonlar Ligi ne olacak? Ben size bir şey söyleyeyim. Hiçbir farkı olmayacak. Hiçbir farkı olmayacak. Burada çatır çatır yine kazanmaya devam edeceğiz. O yüzden diyorum Şampiyonlar Ligi benim için çok çok önemli. Şimdi akıllarda tek bir soru var. Alper Hocam sen bu kadar grubunla alakalı bir şeyler anlattın. Biz nasıl senin grubuna katılacağız? Videoyu sonuna kadar izle. Videonun en son bölümünde size anlatacağım grubuma nasıl katılacağınızı. Tamam mı? Şimdi artık tahminlere geçelim. Videonun en sonunda da grubuma nasıl katılırsınız onu öğrenelim. Tamam? Allah'a emanetsiniz. Tahminlere başlıyoruz. Evet, Şampiyonlar Ligi tahminlerine hazır mısınız? Ben hazırım. Sizler de inşallah hazırsınızdır. Tahminler güzel. Tadını çıkarsın. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Kulüp Brugge ile Aston Villa karşılaşıyor arkadaşlar. Yani zor bir gergin bir maç olacak. Onu söyleyeyim size. Bu iki takım geçen sezon karşılaştılar ve maçta en az 6 kart çıkmıştı. Tabii ki her maçın senaryosu farklıdır ama ben yine bu maçta benzer bir senaryo bekliyorum arkadaşlar. Ama işi sağlam almak her zaman en garantidir bence yani. Öyle bakmak lazım. Ha, oran size düşük gelirse bir tık üstüne çıkabilirsin. 4.5 zorlayabilirsin. Fantezi severler 5.5 zorlayabilir. Bu da sizin takdirinizdir. Ama benim bu maçla alakalı tahminim 3.5 kart üstü oranda 1.40 değerlendirenlere hayırlı olsun. Evet, geldik Şampiyonlar Ligi'nde günün ikinci tahmini arkadaşlar. PSV ile Arsenal karşılaşıyor. Buraya dikkat. İddaa özel bahis. Bakın tahmincilere bakarsınız, yorumculara bakarsınız. Bunu benden başka veren kimse çıkmayacak. Muhtemelen. Bakmayacaklar çünkü. Sizler şunu okuyacaksınız işte. Karşılıklı gol var okuyacaksınız. 2.5 gol üstü okuyacaksınız. İlk kere gol okuyacaksınız. Kombolar göreceksiniz falan ama iddaa özel akıllarına gelmeyecek. Ama kimin aklına gelecek? Benim.
İddaa sitesine giriyorsunuz. Özel bölüme <clears throat> bakıyorsunuz. Ne göreceksiniz? PSV 12 şut çeker en az. PSV'nin arkadaşlar takım olarak şut ortalaması 15 üstü. Tamam mı? Ben bugün Arsenal karşısında bu baremi aşacağını düşünüyorum. Benim için çok değerli. Oran da çok çok iyi yani. Hakikaten çok çok iyi. Riski fazlasıyla karşılaşıyor. Önemli bir maç. O yüzden benim tahminim PSV en az 12 şut çeker. Oran da 1.80 değerlendirenlere hayırlı olsun. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde artık son tahmindeyiz. Yani günün en zor maçı Real Madrid'de Atletico Madrid. Tahmini çok zor. Her şeyin tahmini çok zor arkadaşlar. Yani Real Madrid ile Atletico Madrid maçına bahis alırken bir değil, iki değil, 3 kere düşünün. O derece söyleyeyim. Fakat şöyle bir şey var. Real Madrid'in son 8 maçtır mutlaka gol atma serisi var. Ve Şampiyonlar Ligi abi. Yani Şampiyonlar Ligi ve Real Madrid. İki tanesi de özdeşleşmiş ve yan yana koyuyorsun. Ve bu maçta mutlak gol atmak zorunda. Yani rakibin senin Atletico Madrid. Sen bu maçta gol atmadan bitirirsen elveda. Çünkü Atletico Madrid dünyadaki başka hiçbir takıma benzemez. Çok farklı. Ama Real Madrid evinde mutlaka gol atacaktır bence. Bunu biraz da böyle kapama maçı olarak düşünelim ama yani sağlam almak işi garanti olsun. Bence. Bence. Ama aralarındaki maçlara baktığınızda 1.5 gol üstünde falan da zorlayabilirsiniz tabii ki, bu sizin takdiriniz ama onun dışındaki seçeneklere çok da bulaşmanızı ben şahsen önermem. O yüzden benim tahminim Real Madrid gol atar. Oran da 1.15 değerlendirenlere hayırlı olsun. Zafer sesine yine duydunuz. Dün duydunuz. Bugün de duydunuz. 2 Mart ve 3 Mart'ta YouTube tahminlerimde üçer üçer yaparak, yani 3'te 3 yaparak size kazandırdım. O yüzden çok çok mutluyum. Dün Utrecht Oss maçında 1.5 gol üstü demiştim. Nottingham Forest İsviçre maçında 9.5 korner üstü demiştim. Ve Avale ile Salisbury maçında da 1.5 gol üstü demiştim. Bakın işin matematiğine göre yaparsan, iki tahmin araya serpiştir matematiğine göre, tamam mı? Bir maçta da riskini alabilirsin. Sonuçta ben ne diyorum her zaman size? 9.5 korner üstü matematiksel olarak senin şansın %50.
2,5 gol üstünde de öyle. Kaçlı gol vardı da öyle. Ama 3'te 3 yaptık ve 2.40'ı cebe koydunuz. Değerlendirenlere tekrardan hayırlısı olsun ve bereketini görün. Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Son bölüme kadar izlediniz beni. Şimdi kamerayı büyütmeden önce grubuma nasıl katılabilirsiniz? Onunla alakalı size iki kelam edeyim. Ondan sonra videoyu yavaş yavaş sonlandıracağım. Kamerayı büyüterek güzel bir şekilde vedalaşarak. Böyle kenarda küçük buble gibi değil yani. Şimdi gruplarım arkadaşlar ücretli. Tamam mı? Ve gruplarım dünyanın her yerinde 300'den fazla insan var. Her gün yeni yeni insanlar da katılıyorlar. Ben gruplarımla alakalı linki YouTube açıklama kısmına bırakıyorum. Ve yorum kısmına bırakıyorum. Bu linkten ulaşarak Telegram'dan bana yazın. Alper Hocam merhaba, nasılsın, iyi misin? Büyük grup hakkında bilgi alabilir miyim dersiniz. Ben de size yardımcı olurum. Grubuma geldiğinizde sizi neler bekliyor? Bakın, Diamond Kasa, Diamond Günlük Hilesi, Diamond Günün Kalesi. Bunlar benim anılarım. Bir de VIP grup için yüksek oranlı bir sürpriz ideal paylaşıyorum. Bu da ayrı. Ve aynı zamanda bakın Şampiyonlar Ligi önemli. Şampiyonlar Ligi'nde özel oyuncu bahisim olacak. Hiç affetmem, özel oyuncu bahisinde çok çok iyiyimdir. Onun dışında Avrupa'daki Türklere özelde tercihlerim olabilir. Duruma göre bakacağız. Ne varsa ne çıkarsa baktığımız. Fakat Şampiyonlar Ligi'nde şov var arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde şov var. Şimdi kamerayı biraz daha büyütelim. Birazcık daha böyle geniş konuşalım, ondan sonra vedalaşalım. Evet, kamerayı da büyüttüğümüze göre nasıl, tahminleri beğendiniz mi? Vallahi benim kafama yattı. Sizin de kafanıza yattığını düşünüyorum. Gelirse beni sevdiğinizi söylersiniz. Gelmezse içinizden söversiniz. <laughs> Kafanıza göre takılın yani. Ama kaliteden yana şüpheniz olmasın canlar. Kaliteden yana şüpheniz olmasın. Benim için uzun bir yorucu bir gece oldu gerçekten. Bu videoyu gecenin bir yarısı çekiyorum sizler için. Çok büyük emek veriyorum. Benim sizlerden tek bir ricam olur, yaparsanız. Beğenin abi. Beğenin yani. Bu kanalın hakkını beğenilmek yani. Allah. Grubumla mutlaka katılın. Katılın. Grubuma katılın abi. Bilgi alın. Bilgi almaktan zarar gelmez. Şampiyonlar Ligi'ni güzel geçirmek istersen gel gruba. Ha yok hocam ben bildiğimi yapacağım bilmem ne. Eyvallah, sen bilirsin. O zaman kaybedersen de üzülme.
Kaybedersen de üzülme. Çünkü bunun sorumluluğunu almak, kaybının sorumluluğunu almak bazen seni psikolojikman çok etkileyebilir arkadaşlar. Ama tecrübeye güvenin diyorum her zaman. Bilgiye güvenin. Bu sizin için önemlidir, değerlidir. Hep diyorum işte en iyi filmi izlemek istiyorsan güzel dijital bir platforma üye olursun veya hastasındır. Doktora gidersin. Şimdi kendini bir yere kadar tedavi edersin ama doktordur yani asıl. En iyi doktora gitmek istersin, muayene olmak istersin. En iyi tahmini istiyorsan da grubuma gireceksin. Anladın mı? <laughs> Durum bu. Bak grubumda 300'den fazla insan var. Boru mu yani işte bu? Değil mi? Yani bir yer, demek bir şey var ki insanlar geliyorlar. Bir de bu bendeki samimiyeti başka hiçbir yerde bulamazsınız ha. O çakal çukal takıldığından falan değiliz. Yani kazanırsak hep beraber kazanıyoruz. Kaybedersek de hep beraber kaybediyoruz. Öyle bir ortam. Hep profesyonel bir ortam. Sen gir benim hakkımda bölümüne bak. Neler göreceksin. Anladın mı? Yoruldum. <laughs> İyileştiğimi yavaş yavaş hissediyorum bu arada. Birazcık daha zaman alacak. Hala sesim kırgın gelebilir. Yüzüm, cildim birazcık daha <coughs> yorgun olabilir. Zaman alacak ama daha iyi olacağız. Merak etmeyin. Söylediğim gibi form geçicidir ama klas kalıcıdır. Bizim klasımız ömür boyu kaybolmaz canlar, tamam mı? Her birinizi çok çok seviyorum. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bugün gözlerinizde olmak, karşınızda olmak, beni telefonunuzda, bilgisayarınızda, televizyonunuzda, ofisinizde, evinizde artık nerede misafir ediyorsanız her birinize çok çok teşekkür ederim. Bu iddaa kanalına sahip çıkın arkadaşlar. Bu hepinizin kanalı. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.